Sevgili öğrencilerim, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Yarının teminatı olan sizlere yarının gözüyle bakalım ki yarınlarımız aydınlık olsun. Çocuklar kadar güzel bir şey yoktur. Kendinize güvenin, başınızı dik tutun. Ben sizlere güveniyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Çocuk yurdun temelidir, bu ülkenin geleceğidir çocuklar. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Merhaba çocuklar. Bugün biz büyüklerin övündüğü, siz küçüklerin sevindiği, coşkuyla kutladığı o yirmi üç Nisan bayramındayız. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Ailelerinizle birlikte çok mutlu günler geçirmenizi diliyorum. Sağlıkla kalın, sizi seviyorum.
Sevgili çocuklar, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Gülüşleriniz dünyamızı güzelleştirsin. O gözlerinizdeki ışık bütün dünyayı aydınlatsın. Sizleri çok seviyorum.
Tüm öğrencilerimin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Kuzularım, hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok özledim.
Sevgili öğrencilerim, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Bu bayram hepimiz anne ve babamızla birlikte, kardeşlerimizle birlikte evimizde neşe ve coşku içerisinde kutlayacağız. Yarına çok daha güçlü çıkacağız. En kısa süre içerisinde kavuşmak ümidiyle bayramımız kutlu olsun.
Sevgili öğrencilerim, değerli meslektaşlarım. yüzüncü yılını kutladığımız Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hepimize kutlu olsun. Sevgiyle kalın.
Sizler Türkiye çocuklarısınız. Sizler bizim geleceğimiz, sizler bizim umudumuzsunuz. Bu ülke siz oldukça var olacak. Sizleri çok seviyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Merhaba çocuklar. Geçirdiğimiz bu zorlu günlerde yanınızda olup bayramınızı coşkuyla size sarılarak geçiremediğimiz için gerçekten çok üzgünüm. Ama bu günler geçecek. Sizler kocaman insanlar olacaksınız. Duam odur ki şifa aradığımız şu günlerde sizler de şifa bulan kocaman insanlar olun. Ülkemize katkı sağlayan kocaman insanlar olun. Bu günler geçirince kocaman sarılacağız. Bu günlerin acısını çıkaracağız. Sarılacağız. Coşkuyla her bayramımızı kutlayacağız. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyor. Sizlerin gözlerinden kocaman öpüyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Sevgili öğrencilerim, önce topraklarımız işgal edildi düşman tarafından. Çıktık çünkü yirmi üç Nisan geldi. Sonra sokaklarımız işgal edildi koronavirüs tarafından. Çıkacağız çünkü yirmi üç Nisan geldi. yirmi üç Nisan bahar demek, umut demek. En çok da yirmi üç Nisan çocuk demek.
Ben sizlerin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım. Yüzyıllar yaşasın yirmi üç Nisan.
Merhaba çocuklar. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Kavuşmamız yakın. Sizleri çok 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 özledik. Okulumuzun açıldığı ilk gün sizleri çok güzel sürprizler bekliyor. En kısa sürede görüşmek ümidiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler.